Merhaba. Bugün sizlerle birlikte balıklar nasıl yüzer onu öğreneceğiz. Bununla ilgili çok güzel bir deney yapacağız. Başlamak için heyecanlı mısınız? Ben heyecanlıyım. Hadi gelin o zaman başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: böyle boyutta bir su dolu kap, 2 bardak su, 2 tane buzdolabı poşeti, fırça, poşetlerimizin ağzına bağlamak için lastik ve renkli boyalar. Bugün sizlerle birlikte balıklar nasıl yüzer onu öğreneceğiz. Bununla ilgili bir deney yapacağız. Peki deneyimize başlamadan önce size birkaç tane soru soracağım. Balıklar nerede yaşar? Evet, doğru, denizde. Fakat sadece denizde yaşamazlar. Su olan her yerde yaşayabilirler. Nehirde, gölde, değil mi? Hatta evimizde akvaryumda balıklar da besleyebiliyoruz. Peki balıkların kolları var mıdır? Hayır, balıkların kolları yoktur. Onların yüzgeçleri vardır. Aferin size. Peki bu balıklar yüzgeçleriyle nasıl yüzerler? Evet, balıkların yüzme keseleri vardır. Bu keselerin yardımıyla yüzebilirler. Hadi gelin şimdi deneyimize geçelim. Ben bu buzdolabı poşetlerimin içine bardaklardaki suyu boşaltacağım. Fakat önce bu suları bir renklendireceğim. Bir tanesine mavi boya koyacağım. Bu şekilde renklendiriyorum. Ben guaj boya kullandım. Siz evinizde sulu boya, akrilik boya gibi veya gıda boyası gibi boyaları kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir tanesini renklendirdim. Şimdi diğerini renklendireceğim. Bunu da kırmızıyla yapıyorum.
Evet, sularımı renklendirdim. Şimdi bu sularımı poşetlerime boşaltacağım. Bir poşetime kırmızı, diğer poşetime de mavi suyu boşaltacağım. Bu şekilde dikkatlice koyuyorum. Bu poşetlerimizi, içinde su olan poşetlerimizi balık olarak hayal edeceğiz. Bir kırmızı balığımız, bir de mavi balığımız olacak. Evet, şimdi bu poşetlerin birini böyle sıkacağım ve içinde hiç hava bırakmadan ağzını bağlayacağım. Bu şekilde iyice içindeki havayı alıyorum. Ve lastik yardımıyla bağlıyorum. Eğer isterseniz iple de bağlayabilirsiniz. Evet. Güzelce bağladım. Şimdi diğer poşetime geldim. Bu poşetimi de içine üfleyeceğim ve şişireceğim. Bu şekilde içine üfleyerek şişirdim. Şimdi böyle kıvırıyorum ki içindeki hava kaçmasın. Daha sonra yine ağzını lastikle bağlıyorum. Evet, bir kırmızı balığım, bir de mavi balığım var. Şimdi bunları suda yüzdüreceğim. Evet, bu su dolu kabımın içine iki poşetimi de atıyorum. Bunlar bizim balıklarımız.
Evet, balıklarımızı suya attık. Mavi balığımız biraz suyun üzerinde, kırmızı balığımız ise suyun içerisinde. İşte bu şekilde balıkların nasıl yüzdüğünü gözlemleyebiliriz. Peki balıklar nasıl yüzermiş? Balıkların yüzme keseleri vardır. Bu yüzme keselerine hava dolar. Bu yüzden onların yüzmesine yardımcı olur. Eğer yüzme keselerine hava dolmazsa istedikleri gibi yüzemezler. Bundan dolayı onların yüzme keseleri çok önemlidir. Onlara hava dolduğu sürece istedikleri gibi rahatça yüzebilirler.